Bitcoin halk içindir. Ethereum maksimalistler içindir. Solana ise zengin doğmayan ama zengin olacaklar içindir. Tabii ki herkes Solana veya ekosistemi coinleri sayesinde zengin olmayacak ama Solana ve ekosistemdeki meme coinlerle ciddi anlamda zengin olan insanlar var ve burada bir Solana zengin zümresi de oluşturdu. Bugün neye bakacağız? Sol E T F'i ne zaman gelir, gelir mi onlara bakacağız. Sol E T F'i gelirse Solana ekosisteminde patlayabilecek altcoin'lere bakacağız, coin'lere bakacağız. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar ben Monte Kripto Kontu YouTube'da sizler için kripto varlıklarla ilgili içerikler oluşturuyorum. Bugünkü videomuzun konusu ise Solana. Solana son zamanlarda çok hype. Eli kulağında deriz ya, bir E T F haberi geldi gelecek. Başvurular başladı. Yakında bununla ilgili S E C'nin karar vermesi gerekeceği son süre yaklaşacak ve bence onaylanacak bir E T F var. Ve bugün videoda şuna bakacağım. Bitcoin E T F'i onaylandıktan sonra nasıl bir hareket sergiledi? Ethereum nasıl bir hareket sergiliyor? Sol neler yapabilir? Buna bakacağız. bir. iki. Sol altcoin'deki, Solana ekosistemindeki meşhur olan coinlere ve mimlere bakacağız. iki. Ve hani E T F, E T F, E T F diyoruz ya, tek bir cümleyle bunu anlatacağım. Vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar Solana E T F başvuruları devasa Amerikalı yatırım şirketleri Solana E T F başvuruları yapıyor. Şimdi burada bazıları şunu zannediyor. Ethereum veya Bitcoin'de ilk E T F dünyada zannediyor. Hayır. İşte Kanada'da var, Avrupa'da bazı yerlerde var falan. Biz şu an Amerika için konuşuyoruz. Amerika için bunlar evet ilk Bitcoin E T F'iydi bu senenin başında. Temmuz'da ise ilk Ethereum E T F'i işlem görmeye başladı. Tabii ki finansın merkezlerinden biri Amerika olduğu için, dünyanın en büyük ekonomisi olduğu için ve en büyük yatırım şirketleri orada olduğu için bu kadar heyecan verici gelişmeler sayılıyor bizim için bu E T F'ler. Şimdi Solana E T F başvuruları da başladı. Şimdi Bitcoin E T F yapılırken şu dendi. Bitcoin E T F onaylandı. Ethereum E T F'e başvuruda bulundu. Dediler ki Bitcoin onaylandı. Şimdi aynı mantıkla Ethereum nasıl reddedilir? Yani sonuçta Amerika bir hukuk ülkesi. Ne gerekçe sunacak? Bitcoin onaylanmışken Ethereum'a ne gerekçe sunacak? Derken Ethereum E T F onaylandı. Şimdi benzer mantıkla yine bir coin, yine bir merkeziyetsizlik var. Solana E T F başvuruluyor. Solana neden reddesin? Bence yemeyecek. Solana E T F de onaylanacak. Tabii ki reddedilmesi de bir ihtimal ama bence Solana E T F onaylanacak. Tabii ki tutup bütün altcoin'ler için E T F gelmeyecek ama Solana bunların en majörlerinden biri ve bence çok değerli bir coin. Bunun dışında B N B, AVAX ve Doge'dan E T F gelebilir. Bu benim şahsi fikrim tabii ki. Şimdi önce bir hareketlere bakalım. Şimdi arkadaşlar bu senenin Ocak ayının ortalarında bizim spot Bitcoin E T F'imiz onaylandı ve akabinde yüzde on sekizlik bir düşüşle Bitcoin'de otuz dokuz bin dolarları gördük. Sonrasında ise E T F haberine göre yüzde elli yedilik bir yükselişle arkadaşlar yetmiş üç bin dolarları gördük. Şu anda da altmış yedi bin dolar seviyesinde seyrediyor. Bugün de bir yeşil mum attı, geri çekti. E, ciddi yükselişlerde yaşadı bugün Bitcoin. Şimdi Ethereum E T F onaylandı. Ethereum'da çok kısaca şunu anlatacağım. Ethereum E T F onaylandı ve Ethereum ciddi anlamda düştü. Bunun temelde sebebi ki Bitcoin'de de var aynı sebep, Grayscale. Grayscale E T F trustleri var arkadaşlar.
E, E T F ile aynı mantıkta çalışıyor ama yıllık maliyetleri yüzde iki buçuk ve dokuz milyar dolarlık bir yatırım var. E, Grayscale'ın E T F e, Ethereum Trust'ünde ve şu an yedi buçuk milyar dolara düştü. Şimdi aynı Grayscale'ın Ethereum E T F'inin yıllık maliyeti yüzde sıfır nokta on beş. Ama siz şöyle düşünün, dokuz milyar dolarınız var ve yıllık maliyet ödüyorsunuz. yüzde iki buçuk mu ödemek isterdiniz yoksa yüzde sıfır nokta on beş mi? Tabii ki onu satıyorlar. Onu sattıkça da diğer E T F'lere veya Grayscale'in Ethereum E T F'ine geçiyorlar. Tabii bu sürede bir de şey var. M T Gox'tan dolayı piyasa çok ciddi anlamda düştü ve düşecek kaygısı oluştu. Bu yüzden yani satılır satılmaz alınmıyor. Bekleyen yatırımcılar da oluyor ve şu anda toplamda Ethereum E T F onaylanandan beri net çıkış bir milyar dolar sayıldı Amerika için. bir milyar doların üstünde hatta. Bunun da en büyük sebebi bahsettiğim bu maliyet hikayesi. Şimdi Ethereum benzeri bir performans sergilerse Bitcoin'e. Şimdi burada şunlara bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bunlar ne kadar merkeziyetsiz? Bir, ne kadar market cap'leri var? İki. Şimdi çünkü market cap büyüklüğüne göre bir hareket bekleyeceğiz. Yani çok devasa büyük market cap'ler çok çılgın hareketler yapmayacak. Ama küçük market cap'ler daha sert hareketler yapacak gibi düşünebilirsiniz. Bitcoin'in market cap'i bir trilyon üç yüz yirmi milyar dolar. Ethereum'un market cap'i üç yüz seksen yedi milyar dolar. Solana'nın market cap'i az önce B N B'yi geçti bu arada. O da seksen üç milyar dolar arkadaşlar. Şimdi bunların ışığında bunları değerlendiriyoruz. Aradaki farka göre. Yani kimin market cap'i daha küçükse o biraz daha fazla hareket edebilir. Tekrar döndük Ethereum'a. Şimdi çok yakın bir hareket sergilese eğer Ethereum iki bin sekiz yüz dolar seviyelerine düşer. Oradan da arkadaşlar beş bin dört yüz dolarları görmesi muhtemel Ethereum için. Şimdi benzeri bir hareketi Solana'ya bakacağız. Ne dedim? Solana altcoin'leri patlayabilir dedim video başlığında. Aslında bu bir clickbait değil. Neden? Çünkü Solana zaten kendi sürekli inen veya çıkan, çok sert hareketler yapan, patlayan bir coin. Yani patlamaktan kastım hem iyi anlamda hem de düşüş de görebilir anlamında. Şimdi iki bin yirmi ikide arkadaşlar yirmi bir sonunda çok iyi hatırlıyorum. Solana rüzgarı yine esiyor. iki yüz altmış bir dolar Solana. Oradan arkadaşlar sekiz dolara düştü. yüzde doksan yedilik rekor bir düşüş. Majörlerin hiçbiri bu kadar düşmedi. Solana bir majördü. Yani sekiz dolardan Solana alıyordu millet. Hatırlıyorum. otuz dolar kırk dolar seviyesinden alıyordu. Ben de yanlış hatırlamıyorsam altmış dolar seviyesinde tweet attım aldığıma dair. Çünkü ben de satmıştım, geri aldım. Ve iki yüz dolarlara tekrar çıktı. Şu an yüz seksen dolar seviyesinde Solana. Eğer bugün bir haber gelse çok rahat bir şekilde Solana buradan üç yüz kırk dolarları görür gibi geliyor. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil, videoda anlattığım şey. Bunlar benim bir kripto YouTuber'ın kendi yorumlar, kişisel yorumları. Birçoğuna göre çok rahat bir şekilde şu CoinMarketCap'i tekrar açalım. Şöyle bir inceleyin şurayı. Yani çok rahat bir şekilde Solana bir sekiz yüz doları görebilir gibi geliyor. Hatta bin doları, iyimser bir tabloda bin doları görebilir gibi geliyor Solana için. Yani bir yıl önce sekiz dolardan Solana alanlar var ve bin doları görebilir. Şimdi gece gündüz meme coin ve riskli varlıklar kovalıyorsunuz arkadaşlar. Fakat şöyle bir şey paylaşmıştım Twitter'dan da. Yani Bitcoin alanlar veya Ethereum alanlar, majör coin alanlar zengin oldu son dönemlerde.
Riskli varlıklara yatırım yapanlar da açıkçası para kaybetti. Tam tersi gerçekleşebilir. Yani çok ciddi anlamda likidite gelirse eğer o zaman altcoin'ler çok sert yükselebilir. Ama şu anki tablo bu arkadaşlar. Neydi E T F? Exchange Traded Fund demek. Yani arkadaşlar aynı borsada hisse senedi gibi alınıp satılabilen ama işte bir emtiaya bağlı olabilir, bir yatırım aracına bağlı olabilir fona biz E T F diyoruz. Yani adamlar gidiyor aynı borsada işlem yapar gibi, işte örnek veriyorum. Grayscale E T F'ini aldığı zaman aslında Ethereum E T F'ini aldığı zaman aslında dolaylı olarak Ethereum'a spot'tan almış oluyor. Çünkü o E T F'in karşılığında da gidiyor Grayscale Ethereum alıyor veya Ethereum tutuyor. Bu arada şunu da söyleyeyim, yani çok güzel Solana'yı anlatıyoruz. Hocam ev arabayı satayım gideyim Solana alayım o zaman, yani artacak diyorsun. Asla gaza gelmeyin. Nasıl alabiliriz? Kademeli alabiliriz arkadaşlar. Şu an işte örnek veriyorum maaşınız otuz beş bin T L, otuz bin T L, yirmi beş bin T L olsun maaşınız. Ve beş bin T L'sini arttırdınız. beş bin T L'lik Solana'yı bu ay aldınız. üç bin T L'lik Solana'yı önümüzdeki ay aldınız gibi kademeli alımlar yapabilirsiniz Solana için. Geçen bir arkadaş gördüm Twitter'da. Gitmiş evini satmış, sanırım arabasını da satmış. Gidip hepsiyle Arbitrum almış. Tamamen yani bu bir risk. Çok yüksek bir risk. Hatta bu o kadar yüksek bir risk ki bence bunu artık kumar diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar geldik en merak ettiğiniz kısma, Solana coinlerine bakacağız. Solana ekosistemindeki hem major tokenlara bakacağız hem de meme coinlere bakacağız. İlk arkadaşlar Jupiter'le başlayabiliriz. Son bir günde yüzde on arttı. Neden? Çünkü Solana rüzgarı şu an yükseliyor. Jupiter zaten birçok büyük borsada listeli arkadaşlar. Jupiter Solana üzerinde çalışan bir DeFi merkeziyetsiz fiyat toplayıcı platform arkadaşlar. Güzel yerlere gelebilecek bir proje kendisi. Özellikle Solana E T F onaylanırsa. Bizim elimizde de var. Alım seviyelerini de paylaşmıştım zaten. Bu arada Solana'da arkadaşlar şundan da bahsedeceğim. Airdroplar da çok fazla. Mesela Jito platformunu kullananlar birkaç basit işlemlerle yirmi bin dolar civarında airdrop kazandılar. Solana Mobile Phone telefon çıkarttı. Bu telefonu alanlar telefon bedeli kadar airdrop aldı. Veya Backpack Exchange var arkadaşlar. Bunu da hala kullanıyoruz. Airdrop işlemleri de devam ediyor. Bu airdrop'a da nasıl katılabileceğinizi video açıklamasındaki tweette bulabilirsiniz. Bunu tweetini atmıştım daha önce adım adım. Bu hala devam ediyor. Solana ekosistemindeki airdroplar da gerçekten kazandırıyor arkadaşlar. Yani bu anlamda majörde bir Ethereum ekosistemi bir de Solana ekosistemi ciddi anlamda kazandırıyor dostlarım airdrop olarak. Şimdi hazır bir tane majör coin bahsettik. Bir tane de meme'den bahsedelim. Bonk arkadaşlar. Artık bu meme sayılabilir mi bilmiyorum. Çünkü artık ellinci sıraya gelmiş ve iki milyar dolarlık bir piyasa değeri var. Yani bir Doge meme coin sayabilir miyiz? Evet, meme coin ama majör coin aynı zamanda. Bu da Solana için majörleşmiş meme coinlerden biri. Ya tabii elde bulundurmakta fayda var. Dubai'deki Token iki bin dokuz etkinliğine gittiğimiz zaman mesela Bonk drone gösterisi yapmıştı ve gerçekten e, ilgi çekici bir hale gelmişti. Bonk çok ciddi fiyat hareketleri yapıyor. Yani birden üçte birine düşebiliyor veya birden beş x'e çıkabiliyor. Bonk böyle bir coin arkadaşlar. Deflasyonist bir yapısı var ve büyük bir topluluğu var Bonk'un. Şimdi bahsetmek istediğim şeylerden biri ciddi bir meme coin.
MAGA, Trump'ın elinde bulunan tek Trump coin'i. Çok önemli o yüzden. Ve Solana ekosistemindeki bir meme coin. Şu an Amerikan seçimlerinde e, Trump arkadaşlar favori adaylardan biri, kazanması muhtemel adaylardan biri. O yüzden de MAGA'yı da takip etmekte fayda var. Şu an altı nokta otuz üç dolar dostlarım. Bakın ne yapıyoruz? Birçok coin paylaşıyoruz. Neden? Çünkü bunların bir tanesini almıyoruz. Küçük küçük alıyoruz. Sadece Solana coin'leri de almıyoruz. Onları da dağıtıyoruz. Yatırımı dağıtıyoruz. Çünkü kripto cidden çok riskli bir varlık. O yüzden bir de böyle ekosistem bölüp coin'leri de bölmek riskimizi azaltıyor. Şimdi projelerden bir diğer arkadaşlar Pyth Network. Gerçek zamanlı piyasa verilerini sağlayan bir Oracle ağı. kırktan fazla blok zinciri entegre. Buradan da airdrop almıştık. Birçok platform kullandığımız için buradan da airdrop almıştık. Büyük finansal firmalar tarafından arkadaşlar Pyth kullanılmaktadır. Bu da bir günde yüzde sekiz buçukluk bir artış yakaladı. Güzel bir artış yakaladı. Şu anki fiyatta sıfır virgül otuz dokuz dolar Pyth Network'ün dostlarım. Benim elimde de var. Bu arada şu an izlediğiniz video ödüllü bir video. Videoyu beğenen, kanala abone olan ve sabit yorumdaki tweet'i paylaşan bir arkadaş bizden altı yüz T L kazanıyorlar. Kazananı da bir sonraki videoda paylaşıyoruz dostlarım. Dog with Hat. Bu benim ilgimi çeken projelerden biri çünkü Doge'lu, Dog'lu veya Dogeli coinleri seviyorum. Ben zaten Doge'u seviyorum. Ara ara insanlar diyor niye şilliyorsun? Adam zaten dokuzuncu sıradaki şey. Şillemiyorum. Aldım tutuyorum çünkü Elon Musk da aldı tutuyor. Bu yüzden Doge'u seviyorum. Doge'lu köpekleri de seviyorum. Dog with Hat. Wif yani aslında piyasada bilinen haliyle Wif. Solana ekosisteminin Doge'u olarak düşünebilirsiniz bunu. Pembe şapka takan bir köpek var bu sefer karşımızda ve ekosistem gerçekten Doge'la rekabet edebilmek için bu coin'i çok destekliyor. Şu anki seviyesi de arkadaşlar iki nokta altmış dolar. Buna da bakın şöyle biraz geniş açıdan bakacağımız zaman çok ciddi fiyat hareketleri var. Yani iki x de yapıyor veya oradan arkadaşlar bir buçuk dolarlara da düşebiliyor. Doge, W I F gerçekten güzel hareketler yapmış. Yani Solana ile ilgili birçok coin hızlı hareket yapıyor arkadaşlar bol bol. Şimdi Helium H N T bence piyasadaki en büyük potansiyeli olan projelerden biriydi. Ama özellikle bu tarz projeler ilk çıktığı zaman çok hype'lanırsa çok iyi yerlere gidiyor. H N T hype hak ediyordu ama aradığı hype'a ulaşamadı. Arkadaşlar Helium merkeziyetsiz, kablosuz iletişim sağlayıcı kendisi ve kullanıcıların düşük frekanslı sinyallerle internet erişimi sunmasını sağlıyor. E, ve bu yüzden aslında gerçek hayatta birebir kullanılabilecek ürünlerden biri. E, Solana ekosisteminde H N T'de güzel projelerden biri dostlarım. Çok köpek coin konuştuk. Bir tane daha meme coin konuşalım. Mew yani Cat in a Dog's World. Yani diyor ki köpekler dünyasındaki kedi. Meydan okuyor aslında köpeklere. Ve birçok büyük borsada listeli. Hangisi hariç? Binance ve Coinbase hariç. Bu iki borsada bir ara Coinbase listeleme haberi geldi gibi dedikodular vardı ama gelmedi. Coinbase'de şu an listelenen başka bir kedi coin'i var. E, listelenme potansiyeli olan. Ama e, bu Binance ve Coinbase'de listelenirse bu M E V gerçekten arkadaşlar prim yapabilecek bir proje. Ve market cap'te de yüz birinci sırada. Yani market cap'e baktığımız zaman meme coin'ler de olmuş. Eskiden böyle değil tabi.
Ama sanırım boğa meme yılı diyebiliriz. Bu değişecek mi emin değilim. Hiç değişecek gibi durmuyor arkadaşlar. Şimdi size şunu soracağım. Siz Solana ekosistemi hakkında gerçekten ne düşünüyorsunuz? Yani Solana'da altcoin bulmakla ilgili bir site var. Bununla ilgili de bir video çekeceğim ileride. Gerçekten potansiyeli olabileceğini düşündüğümüz coinleri oradan erkenden yakalayabiliyoruz, meme'leri. Bununla ilgili bir video gelecek arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim size. Son bir coin paylaşacağım. Ama bu coin benim elimde yok. Almadım da ama takibimde olan bir coin. Ponke. Instagram'da çok deli dehşet Reels'lar yapıyorlar ve çok izleniyor. Yani yanlış hatırlamıyorsam yirmi milyon izlenen Reels'ları var ve yine büyük çok büyük borsada listeli. Hatta şunu görmüşsünüzdür arkadaşlar. Çokça çık karşıya çıkar. Şimdi bir kriptocunun hayali nedir? İşte zengin olacaksın. İşte lüks araçlar, belki jetler, yatlar, katlar. Bunu da bol bol işliyor. Öyle olunca çok fazla insanlar karşısına çıkıyor. Ben de açıkçası Instagram tarafından keşfettiğim projelerden biriydi. E, Ponke. Ama tabii çok X yapmış. Yani kısa süre içinde çok yükselmiş. O yüzden temkinli yaklaşmakta fayda var. O yüzden ne diyeyim, listemde takibimde olan coinlerden biri de arkadaşlar Ponke. Şimdi her sabah biz kalkıyoruz. Bütün piyasanın verilerini araştırıyoruz. Metrikleri inceliyoruz ve proje çıkartmaya çalışıyoruz. Solana ekosistemine bu saatten sonra daha fazla yoğunluk vereceğim. Ve Solana ile ilgili daha fazla videolar gelecek. Çünkü E T F geliyor. E T F ile beraber ekosistemin de canlanmasını bekliyorum. Bu videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Umarım her şey anlaşılır olmuştur. Anlamadığınız şeyler varsa yine yorum olarak sorabilirsiniz. Ayrıca beni Twitter'dan da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Twitter'dan da güzel bilgilendirici içerikler paylaşıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.